Selamünaleyküm.
Hadi görüşürüz.
Hayır, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bir şey diyeceğim. Yemin ederim biz çok beceriksiz birileriyiz. YouTube'da videolarımızı beğenmezseniz hiç şaşırmayın. Ama lütfen bu, bu yüzü kıyabiliyor musunuz? Peki. Biraz da kıyarsınız.
Dur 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 şimdi bakın.
Şimdi bakın.
Lamo.
Enes küçük yaşta zaten YouTuber olmayı hayal ettim. Lütfen Enes'e o... Çocuğum ne yapıyor çocuğum? Ee, altın YouTube plaketini getirin Enes'e ne olur.
Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur.
Please me, Alto. Ya ben çok çirkin biriyim. Ben bundan sonra kameraman... <coughs> Ben bundan sonra kameraman olayım diyorsanız yoruma yazın. Olayım mı kameraman?
Hayır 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 hayır.
Neden?
Arkadaşlar kötü diyenler like atsın. İyi diyenler abone olsun.
Like atacaklar kesin, bak çok çirkin. Şuna bak. Şuna bak. Şuna bak. Şuna bak. Şuna bak. <laughs> Bak bunlar olmasa.
Evet.
Uy. Bak kameraman ol diyenler de yoruma kameraman ol ya. O şarkı söylemek yok.